Şimdi herkesin benim için bir hikayesi vardır. Bazıları o hikayeyi zamanla tahrif eder, zamanla pörse ama hikaye değişmez. Bir arkadaş var ki parti kurulmadan çok önce, daha ben kendisini tanımadan bir grup sosyal medyada bir grup yiğit insan, hakkaniyet sahibi insan bir topluluk oluşturdular ve beni savunmaya. Hiç tanımadım onları başlarda. Çetin bir mücadeleye girdiler benim adıma. Tanımadan sevdikleri, yani doğrudan tanışmadan sevdikleri birisi adına. Herkes başka yollara yönelirken ben Refik aradığımda o Refik'i gıyapta tanıdığım ve bir anlamda da o an, e, o çerçevede böyle bir ma-, e, ruhi bir ilişki, manevi bir ilişki geliştirdiğim arkadaşlarım oldu. Bir arkadaş da yine Yiğit, güzel Samsun'umuzdan, Terme'den, o zor şartlarda daha parti yok ortada, benim bir yere gelip gelmeme ihtimalim yok ama hakkaniyet adına ayağa kalktı. Ve her yerde, bütün sosyal medyada cephe savaşına girdi. Geri adım atmadı. Sonra Samsun Teşkilatı'nı organize ederken de o arkadaşımızı dedim Mustafa Bey, Terme deyince benim aklıma Hacı Bilal ASLAN gelir. Hacı Bilal ASLAN. Terme'ye gittim, otobüsün üstüne çıktım. Hitap ederken de e, Bilal Bey'in Terme'de nasıl sevildiğini gördüm, sokakta gördüm. O zamandan hatta hafif söyledim, hazır ol buraya, burası için diye. E, ve şundan eminim, e, geçen seçimde Terme'de bir adayın arkasında durdu. O aday çok ciddi oy aldı, kendisi öne çıkmadı Bilal Bey. Şimdi kendi çıktı meydana, er meydanına kendisi çıktı. Gerçek bir Samsun erini hepinizin alkışlamasını istiyorum.